Hala nergis çiçeği kokuyor burası. Ayşe gibi kokuyor hala.
Kokuyu aldı. Dolaba doğru gidiyor.
Kerem?
Ha.
Ya neredesin sabahtan beri? Yekta Bey'i nasıl oyalayacağımı şaşırdım.
Geç kaldım. Sorma, bir ton iş oldu. Adam bir şey dedi mi benim hakkımda?
İma etti ama gayet açık bir şekilde.
E deseydin ya, hemen gelmek üzere deseydin. E kurtarsaydın durumu. Aa sen de.
Ya Kerem daha ben ne söyleyebilirim ki? Ya gelir misin artık? İlla böyle elinden tutup kendim mi çekip götürmem lazım? Yürü hadi.
Tamam tamam yürüyebilirim ben.
Meymenetsiz ya, meymenetsiz ya. Nereden çıktı yine ya?
Ceyda ya git bir yurt dışından iş teklifi falan al. Vallahi kurtulalım artık senden, düş yakamızdan ya.
Ha ha. Ah ah ulan. Bak Ayşe bak. Bak şuraya dünya gözüyle bir bak. Gönül gözüyle bak. Boşanırsan nereden göreceğim bir daha böyle şirketi? Bak bak Allah'ını seversen. Şu beyaz masaya bak. Ya şunun güzelliğine bak ya. Kral ya. Bir daha nerede göreceğim bu kadar uzun masayı?
Abi yeter artık abi yeter. Benim başımı şişirdin, midemi bulandırdın, başım döndü artık yeter.
Ayşe bak bak tamam. Hadi şirketi boş ver. Sen rahata da alıştın kızım ya. Rahata alıştın. Şimdi ne yapacaksın ha? Rıza abim sana hiç izin vermeyecek ki. Vallahi vermeyecek. Benim gibi değil o adam biliyorsun.
Abi bir dur. Bana bu saatten sonra hiç kimse karışamaz. Sizin karşınızda eski Ayşe yok. Karışamazsınız bana, bitti.
Peki tamam. Ee, o zaman şöyle yapalım. Madem bu kadar kararlısın boşanmaya. Kızım o zaman ver şu vekaletini ya. Ya ver şunu ya. Şu vekaletini ver ya. Ayşe bak yemin ederim ben çok kral bir avukat buldum. Acayip aşırı kral ya. Şş, parayı da dert etme ha. Onu ben çözdüm hallettim. Vallahi gider ayak şu Kerem'i biraz yolsun ya.
Abi ne olur abi.
Tamam lan tamam. İyiliğini istemek de suç.
Abi.
Tamam vallahi sustum. Vallahi billahi sustum ya. Buyur geç. Geç. Hatta ben açayım sana.
Of of. Ne olacak bu çocukların hali?
Muhsin'cim ben çıkıyorum.
Oo Yelda Hanım. Ne bu böyle ya? Giyinmiş kuşanmışsın. İki dirhem bir çekirdek. Düğüne mi gidiyorsun yoksa?
Ay yok ayol, kulübe gidiyorum. Bu aralar biraz kendimi saldım da biraz toparlanayım diyorum.
Yok yok, bu kulüplük hal değil. Bu düğünlük hal. Bir zil takıp oynamadığın kalmış.
Ne zil takıp oynayacağım Muhsin, ne zil takıp oynayacağım yani. Ama karalar da bağlayacak halim yok herhalde.
Yahu kadın, Evladımız ayrılıyor, anlamıyor musun? Bir gidip konuşsana. Olmadı Ayşe'yi al karşına konuş. Ben babayım. Böyle erkek olarak bu kadar araya giremem. Ama sen anasın. Bunları konuşman lazım ya.
Hayır, ben kimseyle konuşmuyorum efendim. Hayatı akışına bırak yani. Akışına bırakacaksın, oluruna bırakacaksın. Ben ne Kerem'le konuşurum ne de aralarına girerim. Bana bak, ben şimdi kulübe gidiyorum. Böyle kafamı dağıtacağım, eğleneceğim biraz, tamam mı? Ayrıca da tek boşanacak insan senin oğlun değil. Bir tek Kerem boşanmıyor yani. Hadi, hadi görüşürüz.
Madem sen konuşmayacaksın, karışmayacaksın, ben karışıyorum o zaman.
Hmm. Ee, buyurun Muhsin Bey.
Melahat Hanım müsait misiniz?
E, dinliyorum, anlatın. Heh.
Ya diyorum ki... Şu çocukları bir araya getirsek. Otursalar, konuşsalar, bir kendi aralarında halletseler. Yazıktır, günahtır. Boşanıp gidecek bunlar ya.
Üzülmeyin, üzülmeyin Muhsin Bey. Onlar ayrılmayacak.
Nasıl yani? Ayşe öyle mi dedi?
Der mi? Hiç demez. Mümkün değil demez. Ama ben onun annesiyim, anlarım. Bakın Muhsin Bey, benim kızımın iki tane hali var. Bir esip gürlediği, yaparım ederim dediği hali. İşte o zaman hiç dediği şeyi yapmaz. Bir de sesini çıkarmadığı hali vardır. Yapmayacağım dediği şeyi çat diye yapar. İşte şimdi var ya o esip gürlediği halinde.
Hay ağzına sağlık ya. E, eminsin değil mi? Ayrılmayacaklar yani.
Ya Muhsin Bey, siz bana bir güvenin. Biz bir onları yalnız bırakalım. İki güne kalmaz. Onlar anlayacaklar, yanlıştan dönecekler. Bakın görün Melahat dedi dersiniz. Ama karışmamak lazım. O zaman işler tersine döner, ters teper. Şey gibi hani çocuklar hani ana babalarının dediğini yapmazlar, inat ederler ya. Ha işte onun gibi bir şey.
Tamam tamam sen hiç merak etme. Ben karışmam. Deli bozuklar kendileri bulsunlar yollarını, kendilerini halletsinler. Ay çok sağ ol ya. Vallahi içimi ferahlattın. Hay ağzına sağlık senin Melahat Hanım.
Muhsin Bey sen içini ferah tut, ferah tut. Oldu hadi güle güle. E, Bihter'i öp benim yerime. Heh.
Sağ ol. Bihter kim ya?
Evet, tüm gecikmelerin ve ertelemelerin sonunda nihayet tekrar bir araya gelebildik.
Tekrardan özür diliyorum. İkinizden de.
Peki, bu raporu artık tamamlamam lazım. Tek bir husus kaldı, o da atölyenin durumu ne olacak?
Evet. E, çok düşündüm ama tek başıma düşünmemin yeterli olmayacağına karar verdim. O yüzden e, düşüncelerini çok önemsediğim birinin fikirlerine danışmak istedim. O da bana şöyle dedi. Ne kadar bildiğini düşünürsen düşün, her zaman senden daha iyi bilen birisi vardır. Bir profesyonelin fikri daima senin pusulan olsun.
Kim dedi bunu?
Ben söyledim.
Kerem Bey kitabımı gerçekten çok dikkatli okumuş. Öyleyse atölyeyi kapatma konusunda hemfikiriz diyebiliriz, öyle değil mi?
Sanıyorum öyleyiz. Değil mi Kerem?
Ee, Yekta Bey, o atölyeyi benim babam kurdu. Ömrü en az benim yaşım kadar, belki daha bile fazla.
Kerem Bey, duygusal bir karar vermeyeceğiz demiştik.
Ama hayat işte hep ileri gider, değil mi? Biz de değişiyoruz, dönüşüyoruz, eskiyi yıkıyoruz, yerine yenisini yapıyoruz. Ben bunun da farkındayım. Sanırım başka seçeneğimiz yok gibi, değil mi? Atölyeyi elden çıkartmaya karar verdik.
Bence en doğrusu bu olacak.
Bence de katılıyorum.
Kerem iyi misin?
Biraz elimi yüzümü yıkayacağım.
Benim de ferahlamaya ihtiyacım vardı ya zaten. Ay yok, yetmez bu bana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?